Beylikdüzü Belediye Başkanımız da burada. Aynı zamanda Mesut Bey Başakşehir Belediye Başkanı adayımız da burada. Onu da buraya alalım. Mehmet Murat Çalık Başkanımız da burada. Tabii e, şöyle de bir tarafı var. E, ablamız da biliyor. Allah nasip etti. Beylikdüzü Belediye Başkanı iken Yaşar Kemal'in ismini koca bir kütüphanemizde Beylikdüzü'nde yaşatmak nasip oldu. Ve bir ismini oraya vermiştik. Sonra Yaşar Kemal'in ismini Anadolu yakasında yine büyük bir kütüphanemize vermiştik. Şimdi yine bu dönemde koca meydanımıza Yaşar Kemal'in ismini vermiş olduk ve orada panolarda Yaşar Kemal'in bu milletin birlik ve beraberliği için, bu toprakların bütünlüğü için, bu güzel insanların etnik kökeni, yaşamı, inancı ne olursa olsun güzel insanlar olduğuna dair o güzel tariflerini anlatan panolarımız var. İnsanlar Yaşar Kemal'i daha iyi öğrensin diye. Dolayısıyla o kadar onur duyuyorum ki bu güzel isimleri yaşatmak. Yine abla burada biz İsmail Hakkı Tonguç'un da Gülten Akın'ın da iki kütüphaneye ismini vermiştik. İnşallah bu güzel isimler hep var olsun, hep yaşasın. Onlar bizim birlik ve beraberliğimizin de teminatıdır. Onun için çok değerli. Bu duygularımla hayırlı olsun diyorum ve uygun görürse ablamızdan da birkaç cümle dinlemenizi istiyorum, veriyorum.
Başkanım ne diyeyim, hemen şunu söyleyeyim. Siz daha gezmediniz, ben gezdim. Müthiş bir meydan ve çok çok güzel kutlamalara, buluşmalara yer olacak. Hep beraber dilerim. Sağ olun, var olun. Çok sağ olun.
O zaman ablamız işaret etti. Ahmet Özer Başkanımız da mesajı aldı. Demek ki burada milli bayramlarımızı kutlayacağız. Burada belki dini bayramlarımızda buluşup bayramlaşacağız. Doğru mu? Bir şeyi daha unutmayın. otuz bir Mart kutlamalarını da burada yapın. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Ee, Sayın Bakanım sizi de buraya alalım lütfen. Ercan Karakaş Bakanımı unuttuk. Buyursunlar. Evet, hayırlı ve uğurlu olsun. Nice hizmetlerimizle birlikte olalım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.
Bir ve beraberce. Dost.